Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse önümde yedi tane niş parfüm duruyor. Bu parfümler benim için seksi, iltifat alan kadın parfümleri. Bu listenin bir benzerini daha önce kanalımda yapmıştım designer parfümler için. Yukarıda ve de aşağıda o video için olan linki bulabileceksiniz. Şu an bu videoyu durdurun eğer o videoyu izlemediyseniz. Bir onu bir izleyin bakalım. Eğer orada ben sizin canınızı sıktıysam bu video size uygun değil. Ama hala burada benimle birlikteyseniz biliyorsunuz erkek hakları diye bir şey yoktur. Gelin bir kahvenizi alın, snacklerinizi alın. Kemerlerinizi bağlayın bugün. Çarpışabiliriz. Bugün biraz farklı, zorlu bir video olacak. Anlaşmazlıklar olabilir. Bakalım bu listede neler oluyor? Evet, şimdi listemize başlamadan önce yine çok önemli açıklamalarım olacak. İlk açıklamalarımdan biri daha önce duyduğunuz hiç kimse hiç kimse için seksi olmak zorunda değildir. Erkek arkadaşınız olabilir, kız arkadaşınız olabilir, hiç fark etmez, evli olabilirsiniz, bekar olabilirsiniz. Hiç kimseye de ihtiyacınız yoktur. En önemlisi self-love, kendimizi sevmemizdir. Çok da güzel parfümlerimizi sıkıp kendi kendimize de yeteriz. İkincisi, eğer bir ilişkideyseniz ne kadar güzel ve de ilişkide olduğunuz adam sizi mutlu etmiyorsa, gereksiz yere aptal saptal size para harcatıyorsa ya da adam fiziksel olarak gitmesi gereken yerlere ulaşabilecek uzunlukta değilse, memnuniyetseniz kendinizde kusur aramayın. Aynanın karşısına geçip ay acaba benim memem mi küçük, ay selülitim mi çıktı deyip dikiz aynasını tutmanıza falan gerek yok. Hangi erkek gördünüz ki siz bacağını ayna tutup selülit saysın? Ben gördüm. Gayler. Onun için lütfen kendinizi sevin ve de sizi mutsuz ediyorsa, size istendiğiniz değeri vermiyorsa, şiddet, duygusal, fiziksel, sözlü böyle bir kavram içerisindeyseniz o son buluşmaya gitmeyeceksiniz. Şu an telefonunuzu alacaksınız ve o ilişkiyi bitireceksiniz. Bu çok önemli. Ve de üçüncü nokta, bu da bir hayli önemli. Ben burada seksi iltifat alan parfümleri anlatırken hiçbir parfümün ah ibresi sıfıra vurmuş seks hayatlarını yeniden canlandıracağını, on yıllık, on beş yıllık evliliklerdeki seks hayatlarını yeniden ateşlendireceğini asla iddia etmiyorum. Ben realist bir insanım. Öyle bir konumda iseniz Konuşmak en önemlisi ve de konuşmanın yanı sıra opsiyonlarınızı değerlendirmek en önemlisi. Belki de monogami biz insanlar için uygun bir şey değil. Belki de bir kişiyi çok severken bir başka isteklerimi, bir başka arzularımı başka bir arkadaşımla karşılayabilirim. Neden olmasın? Biliyorum karmaşık konular, yatıp uyuduğumuzda da benim de kafamı karıştırmıyor değiller. Bunu bir düşünün ama tabii ki de farkındayım. Uzun süreli ilişkiler, bütün Roja'nın standını üzerime sıksam da tabii ki de alevlenmesi, ateşlenmesi, bağışıklık kazandığınız bir insanı tekrar çekici bulmanızın ya da daha önceden sahip olduğunuz bir şeyi yeniden istemenizin neredeyse imkansız olduğunu görüyorum. Evet, listemize geçiyoruz. Ve de ilk parfümle başlıyorum. Şimdi ilk parfümümüz Xerjoff'tan gelecek. Xerjoff Gran Ballo. Kendisi burada. Şimdi bana hep soruluyor. Diyorlar ki bana bir designer parfümü söyle ama niş gibi koksun. Şimdi ben o soruyu tersten okudum. Ben size bir niş parfüm söyleyeyim ki designer gibi koksun ama designerlardan, designerlar kadar sentetik kokmasın, kaliteli koksun ve de bu designer parfümlerinin genel beğeniye uygunluğu sıfatını da taşısın. Şimdi bu parfüm Xerjoff'tan Gran Ballo. Ben size ilk videoda ne anlatmıştım? Gold Couture anlatmıştım. Ondan sonra da La Nuit Trésor à la Folie anlatmıştım. Ne demiştim onlar için? Vanilyalı, seksi, karamelli, meyveli, tatlı, yoğun, yapış yapış parfümler. Ama onlar için siz sentetik, biraz ucuz ya da biraz hmm, kendiniz için yakışık bulmayabilirsiniz onları. Ama burada niş dünyasında Xerjoff bakmış Juicy Couture'e, onun parfümlerine bakmış. Ay demiş, ben bunu daha nasıl kaliteli yapabilirim? Yine aynı beyaz çiçek, karameli, tatlılığı korurum. Burada içerisine hanım eli, honeysuckle da koymuş. Çok tatlı, böyle hafif havada uçuşan bir serinlik de yaratmış. Ve de bu parfümü yaratmış. Bu bence çok feminen, çok genel beğeniye uygun. Bu böyle Juicy Couture'leri, La Nuit Trésor, La Nuit Trésor à la Folie'leri kullanıp seksi bulup ama kendinizi niş dünyasına upgrade etmek istiyorsanız bence cevap Gran Ballo. Gran Ballo Gayet genel beğeniye uygun, gayet böyle feminen, çiçeksi, tatlı, her yere sıkabileceğiniz çok güzel bir niş parfüm. Ama designer dünyası gibi kokuyor, kokuyor. Designer dünyasının daha rafine, elit bir hale getirilmiş hali gibi kokuyor. Aşırı böyle bir sentetik şeker kokusu yayılmıyor. Ama bence o uh, Juicy Couture'ün ya da bu Lancôme à la Nuit, La Nuit Trésor'un, À la Folie'nin bu seksiliğini, canlılığını, böyle yenilebilirlik özelliklerini de gayet iyi koruyor. Bence bunu gayet güzel bir iki fısla iş yerine dahi sıkabilirsiniz ve de bütün gezmelerinize çok rahat gider. Evet, ikinci sırada ise yine ben plaza kaşarlarıma geldim. Ama plaza kaşarlarımı yaptığımda bana üniversitedeki kantin kaşarları dedi ki sen niye bizden hiç bahsetmiyorsun? Onları da destekliyorum, arkanızdayım ve de biliyorsunuz kaşar olmak kötü bir şey değildir. Kaşar olmak güçlü kadın, vücudunu tanıyan kadın ve de erkekleri karşısına dizip hangisini istediğini deneme yanılma yoluyla böyle çok güzel seçen kadındır. Böyle erkekleri tatlı gibi, yaş pasta gibi önüne dizer kaşarlar. Sen, sen, sen der, gerisi gidin der. Hepsinin notunu verir. Asla yanlış anlaşılmasın. Fakat şu an elimdeki koku yine biraz ah, kantin kaşarından çok yaşlı kaçabilir. Onlar buna bakabilirler. Plaza kaşarı daha çok böyle profesyonel, çiçeksi, asla yaşlı değil ama oturaklı ve profesyonel bir koku. Ve bunun için biz e, Fransa'ya gitmiyoruz. Bugün bu parfüm için İspanya'ya, Barcelona'ya gidiyoruz. Ramon Monegal geliyor bizim için ve Ramon Monegal bu parfümüne Kiss My Name diyor. Şimdi ben bunu şu kolumun şurasına sıkacağım sizler için. Evet. Mükemmel bir tüberoz, e, Egyptian Yasemin, e, Mısır Yasemini, hafif tonkalı gibi harika bir tüberoz kokusu. Bence piyasadaki ilk beş tüberoz kokusuna girer bu. Çok gerçekçi, çok çekici, çok çiçeksi ama asla da bu yaşlı tüberozun verdiği yaşlı titreşimler yok. Bence iş yerine çok yakışır. Böyle iş yerine sabah girdiğinizde bu çiçeksi feminen koku ama aynı zamanda profesyonel ve kaliteli yaklaşımı bu Kiss My Name parfümünün mükemmel. Size ne demiştim ee, o videoda Elie Saab Le Parfum'u anlattığımda erkekler onu sıktığınızda ay bizim bir tuvaletimiz geldi deyip iPhone'larını alıp tuvaletlere kaçıyordu. Burada ona dahi izin vermiyoruz. Burada böyle bunu kokladıkları zaman böyle saçlarınızdan falan gelen masalarına çat diye oturup kalıyorlar. Word dokümanında sürekli isminizi yazıp yazıp siliyorlar. Neden biliyor musunuz?
Çünkü ayağa kalkamıyorlar, aşağıda çadır kurmuşlar. Öyle. Ha, bir de bizim şirketimizdeki adamlar, ay çok evli, ahlaklı falan adamlar şeklinde <laughs> şeyler demeyin. Bu çok güzel, harika, mükemmel bir tüberoz parfümü. Genç ama profesyonel, bence oturaklı, harika feminen bir çiçek parfümü. Buna bakabilirsiniz. Ramon Monegal, Kiss My Name. Evet, bir sonraki parfüme geliyoruz. Daha önce de söylemiştim ben pudralı parfümleri seviyorum diye. Ama pudralı parfümlerle ilgili yorumlar, ah yaşlı kokuyor, makyaj kokuyor, işte sıkıyorum, işte etrafımdakiler pek beğenmiyor, erkek arkadaşım işte pek bana e, iltifatta bulunmadı. Yani pudra parfümlerinden ben seksi bir vibe alamıyorum diyorsunuz. Tamam diyorum, sizi anlıyorum ama ben size Nasomatto'nun China White adlı parfümünden bahsediyorum. Şimdi China White, gelin bunu diğer elime sıkalım. China White pudralı bir parfüm. Pudralı odunsu ve çiçeksi bir parfüm. Açılışı keskin ve de açılışına bakarak Allah Allah şimdi ben bunu mu aldım, niye bunu aldım diyebilirsiniz. Ama bu kuruyuşunda o kadar seksi, pudralı, tahtalı, miskli ve de bir hafif çiçekli, güllü gibi bir hava alıyor. Bu konsantre bir parfüm ama bunda hiçbir zaman öyle bir manyak yayılım yok. Bu teninize oturuyor. Şu an burası parlıyor, yağı yapıştırmış ve teninize yakın duruyor. Ve bir zaman sonra siz diyorsunuz ki ay bunu sıktım pek özelliği yoktu. Ama bir bakıyorsun gün içerisinde sürekli kolunu kokluyorsun. Allah Allah diyorsun, bu ne kadar ediktif. Nasıl güzel bir koku. Bu bence yakın temaslar için, teninize yakın duran tem- durduğu için çok uygun bir koku. Bu koku saf kokainden esinlenerek yaratılmış. Ben tabii ki de koklamadım onu bilemem. Ama bu bence ah, dinamik, seksi, çiçeksi odunsu, miskli, hareketli, iltifat alabilecek bir niş kadın kokusu. Ben bunu bir hayli beğeniyorum. Bu markayı indirimde görürseniz alabilirsiniz. Bunlar otuz mililitre, e, çok pahalı oluyor orijinal fiyatını vermek ama dekantına bakabilirsiniz. Pudralı parfümlerle uğraşanlar memnun kalacaklardır. China White Nasomatto. Okey, şimdi geçen videolarımın bir tanesinde de ud parfümlerinden bahsettim. Yeni başlayanlar için ud için. Ama yani biliyoruz ülkemizde ud giydiğimiz zaman işte hacı yağı diyor, seksi o bulmuyor, yani rahatsız oluyorlar. E peki ben de dedim, ben ud'u anlatıyorum, anlatmaya da devam edeceğim. Ama ben öyle bir parfüm söylemeliyim ki Ud da olsun içerisinde, giyilebilir olsun ve de aynı zamanda seksi, iltifat alabilecek bir parfüm olsun. Bu yine niş dünyasının derinliklerinden gelecek. Byron Parfum Mula Mula. Şimdi ben bunu havaya sıkacağım ve Mula Mula'yı size anlatacağım. Bu ünlü bir parfüm. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şeftali, meyve, karamel, böyle hafif zencefilsi, aynı zamanda hafif böyle çam yağı gibi olan bir koku ve de altında da ud ve vanilya var. Asla bu ud kokarca ud, giyilemeyecek ud değil. Ama bu parfümde udun ve de bu sipriol yağı dedikleri şeyin etkisini hissediyorsunuz. Böyle bir buruk bir bitki havası, bir tahta havası ve udun vanilya ile karışmış havasını hissediyorsunuz. Böyle biraz böyle reçel yaparken düşünün ki tencerenin dibi yandı. Öyle bir koku da yaratıyor bu. Bu bence bir hayli seksi bir koku. Denenmeden alınmaz, dekantlanmadan alınmaz. Açılışı böyle yani şapır şapır böyle her tarafı şeker ama devamında da bunu böyle garip şeylerle dengelemeye çalışıyor. Ud, vanilya, zencefil gibi ama bu dengelediği şeyler de o kadar yüksek olduğu için parfüm tamamıyla enerji bombası şeklinde yoluna devam ediyor. Bu bence çok enerjik, seksi bir date night için mükemmel bir parfüm olabilir. Bunun kalıcılığı ile ilgili parfüm dünyası çok büyük notlar veriyor. Ben de kötü not vermiyorum ama benim tenimde o bahsedildiği kadar fazla kalmıyor. Ama bunun bir nedeni benim burnumun yoruluyor olması olabilir. Size dediğim gibi kuvvetli açan ve de ortasında da kuvvetli çarpan ve de farklı bir kokuyla çarptığı için burnunuzu birden böyle sarıp sarmalayan, çalıştırmayan bir koku. Ben bunu bir hayli beğeniyorum. Bunun adı e, Byron Parfum Mula Mula. E, bu iki bin on sekizde çıktı. Bunun popülerliğinden sonra Xerjoff, biliyorsunuz o her parfüm böyle bir klonlayıp güzelleştirmeye çalışıyor. La Capitale ile bunu aslında birazdan takip etti. Orada biraz daha çilekler koydu, daha tatlı yaptı. Devamında kapanışını da bunun gibi pek zor değil de daha bir yuvarladı, etrafa sundu. O da çok güzel, o da var elimde. Ama bu işin orijinali Byron Parfum Mula Mula. Ud ama ud olduğunu anlamıyorum. Seksi, meyveli ama aynı zamanda bir ud parfümünün verdiği çarpıcılık ve de güçlülük de bu şişede.
Okey, şimdi seks oyuncakları parfümleri e, serimize başlıyoruz. Bu seride iki tane parfüm var. İlk olarak kelepçelerinizi düşüneceksiniz. Paslanmadan, paslanmaz çelikten yapılmış kelepçelerinizi düşüneceksiniz. Ve bu kelepçelerin karyolanın demir saplarına bağlandığını ya da o saplara böyle tutunup onları ısırmaya çalıştığınızı falan düşüneceksiniz. Yani sizlerden metalik notaları düşünmenizi, böyle metalsi hisler hissetmenizi istiyorum. Ve bu hisleri parfüm şişesine dolduran ise Daniel Gallagher, Amerika'da Gallagher Fragrances. Bu parfümün adı Rosé All Day. Şimdi bu sevgilinizi çağırıp bütün gün rosé içip sabahlar olmasın şeklinde etrafta dolanışacağınız bir parfüm. Elma. Kuru elma ama nasıl biliyor musunuz? Bu elma sağlıklı elma cipsleri çıkarmışlar. Direkt böyle elmayı kurutuyor, pakete dolduruyor. O böyle paket açıldığında böyle tatlı olmayan ama yoğun elmalı bir koku çıkıyor ya. Bunda o var. Bal var. Gül gibi var. Paçuli var. Bu var ya, bu yine dediğim gibi duyan herkesin geldiği ama çok büyük ölçülerde geldiği bir hayli ağır ve seksi bir parfüm. Ay böyle ananasımsı gibi meyveler kurumuş böyle yani yapış yapış ve de bunların hepsini almış bir metal yüzeyde işlemiş. O metalin verdiği soğuk, seksi serinlik ve de bu böyle kişiliksiz yaklaşım da burada hissediliyor. Ay bu çok güzel. Yani bu mükemmel bir parfüm o yönden. Ay bunu ne yapsak bilemedim. O kadar güzel kokuyor ki. Rosé All Day. Yine böyle tatlı, meyveli, şekerli. Ama burada ne yapmıştık? Burada birazcık ud dünyalarına gitmiştik. Burada da huf, metalik notları aradan gümbür gümbür vermiş. Oh, çok güzel. Evet, bir sonraki parfüme geldiğimizde ise ne zaman eczaneye gitsem, drugstore'a gitsem bakıyorum bütün kondomlar çilekli olmuş. Bütün lubrikanlar çilekli olmuş. Ne zaman internette oyuncaklara bakmaya gitsem hepsinde bir çilek, hepsinde bir meyve, hepsinde bir tatlılık. Ay ben de dedim ki madem bunları kullanıyoruz, seksi olalım işte akşamlarımız şenlensin diye. E peki dedim neden biz bunu üzerimize sıkmıyoruz? Nasıl bir arayışa girdim? Dedim ki hem meyveli olacak, çilekli olacak, tatlı olacak, hafif vanilyalı, bademli olacak. Aynı zamanda bana bu kayış, plastik havasını da vermek zorunda. Bu lateks havasını da vermek zorunda. Zaten plastik kayış ve lateks duyduğumuzda hemen dikkatimi Montale'e çevirdim. Montale bana bu parfümü çok iyi verdi. Bu parfümün adı Montale Mukhallat.
Arap oldum. Şimdi bu böyle açılıyor biliyorsunuz, çok kabız Montale. Montale böyle açılıyor. Eğer böyle açılmasını istemiyorsanız tester alın. Testerlarınki çıkmıyor. Bu böyle kalıyor. Ama bunu her seferinde böyle takıp çıkarmak gerekiyor. Gelin sıkalım bunu da şöyle. Bu direkt plastik kondon, kayganlaştırıcı, çilek. Direkt söylüyorum ben bunları. Direkt o. Ve de hafif böyle bir vanilyalı, e, bademli tatlı. Bu o. Bunu bence günlük yaşamda sıkamazsınız. Ben bunu sırf bu amaç yüzünden aldım. Bu bence böyle, e, misafiriniz geleceği zaman hop geliyorum. Farklı bir hava yaratabilir. Oh my god. Montali kırdım. Neyse. Ah, Montal'in tenekeleri. E, farklı bir hava yaratabilir. Fakat bunu sakın eğer kelepçeleriniz kürklüyse oranların o, ile, onların üzerine sıkmayın. Bu kıyafete geldiği zaman size söyleyeyim bir vallahi beş gün çıkmadı. Yani bu inanılmaz. Montale, Mukhallat, plastiksi, meyvemsi, ah böyle çilek kokusu. Ya da şöyle düşünün, eskiden e, ilkokulda kantinden meyveli silgiler alırdık ve de onu sıraya böyle sürekli sürekli sildiğinizde ısınır, böyle hafif benzinlik petrolümsü, hafif yiyecekli gibi, hafif böyle meyveli gibi bir koku çıkardı. Bu o. Bence bu, bu amaca çok iyi hizmet eden seksi bir koku. Kalıcılığı da iyi, tatlı da meyveli de bakabilirsiniz diyorum. Ve de ben listemin en son kokusuna geliyorum. En son koku tabii ki de Amouage'dan gelecek. Bu kokudan ilk kez bahsediyorum. Bu koku Amouage Portrayal Woman. Amouage Portrayal Woman bir indolik yasemin kokusu. İçerisinde tütün var. İçerisinde reçineler var. Çok kalabalık bir nota listesi yok. Bu ben bir gece değil bin bir gece yatarım diyenlerin parfümü. Bunda böyle yağlı, yasemin yağlı, sıcak, dumanlı, tütsülerin yandığı, sabahlar olmaz geceler düşüneceksiniz. Bu parfümü çok seviyorum ben. Buradaki yasemin kesinlikle indolik, kesinlikle çok zor. Parfüm denemeden alınamaz. iki bin on dokuz yılında çıkardı. Bunu çok iyi yaptı bunu çıkararak. Kalıcılığı güzel ama dedikleri kadar mükemmel değil. Kuruyuşunda tütünü hissedeceksiniz ve bu elemi denen reçine bir hayli hissediliyor ve birkaç kısmı rahatsız edebilir. Çünkü bunun o kuruyuşunda beni çok seksi bulduğum ve beni çok çeken bu İngilizlerin, e, e, musty dedikleri tanımı oluşuyor. Ve düşünün ki Nevresimlerinizi iki ay, üç ay değiştirmediniz ama dördüncü ayda yatarken böyle hala sizin kokunuzdur ama böyle hafif küflenmiş, hafif daha böyle sıcaklanmış, olgunlaşmış bir yatak kokusu olur ya. Bu buradaki mastilik bence bu tütün, vanilya ve bu reçine o kuruyuşu veriyor indolik yaseminle. Çok seviyorum. Çok seksi bir koku. Bayılıyorum buna. Eğer Amouage Portrayal'ı denemediyseniz bir kez kolunuza sıkın. Çok güzel Amouage. Ah Amouage çok iyi parfüm yapıyor. Oh, mükemmel bir Yasemin. İndolik kesinlikle zor bir Yasemin. Evet, bugünkü listemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte vakit geçirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.